Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video videosuyla karşınızdayım. Ben biraz oynadım. Aslında video çektim. Video direkt gitti. O yüzden olmadı. Haydi bakalım. Şimdi inekle başlayacağım. Oğlum ortalarda başlamasaydık iyiydi ya. Denize kıyısı olan bir yerde olsak çok iyi olur. Ya! Ama çok gıcık oluyorum böyle insanlara. Bir dakika. Neyse gene de Türkiye'nin bazı topraklarını çoğunluğunu ele geçirdik. Yarısından çoğunu. Allah belanı versin kral senin. O da geberdi. Neyse ben bu oyunu eskiden çok iyi oynuyordum. Bir dakika. İnterneti keseceğim. Çok reklam çıkıyor. Oyunda böyle test etmiş olacağız. Aa, oyundakiler gerçek insanmış. Ama internet açmadım mı? Hı. Senin gelmişini, geçmişini, ebeni doğuran nineni. Hı. Şöyle. Tam yakınlarda düşman yok. Böyle rahatça alabilirim. Şu yakınlarda biri var. Hah, öldü. Hah. Ah, çok iyiyim ha. Boom. Abo, iyi bir toprak aldım bak. Çok iyi bir toprak aldım. Dın dı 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 dı. Seni de öldürürüm. Oo, kaç kilim var? Aa, İstanbul'un boğazına geldim lan. O ne yapıyor? O şeref. Arkadaşlar güneyde de olsak çok iyi olur. Orayı alırız öylece. Bir dakika. Tamamdır. Gene oyuna giriyoruz. Mesaj atmayın. Ne yapıyor bilmiyorum ama. Oğlum çölde film olur lan.
O zaman şimdi gerçek moduma geçiyorum. Haydi başlayalım. Bekleyin. Gerçek modumu açtım ya, çok iyi oynuyorum. Şuraya aldık mı ölebilirim. Tamam, şimdi öleceğim birazdan. Kendi isteğimle. Oğlum çok iyi bir toprağa sahip oldum. Ölüyorum. Çünkü kendi toprağımı fethettim zaten. İsterseniz bakın. Bakın. Bu topraklar artık bizim. <laughs> İşte. Sıradaki elimiz hangisi olsun? Nereye alalım? Suriye'yi alacağım. Suriye mi? Bir dakika. Aynen Suriye kuyruk yok. Lübnan. Lübnan'ı fethedeceğiz. Haydi. Oğlum. Bilerek çarpmadım. Yeter. Bir dakika. Ananı bilerek mi yaptım ben onu ya? Olsun, acık da olsa fethettik. Son anda. Kuyruğu aldım. Çok iyiyim. Oğlum ne oluyor? Oyun dondu. Oğlum iki kişi var haritada. Ya! Uf, ya. Geldim. Hı, şimdi şapı oturduk mu?
Küçük küçük alıyorum. Ya aman. Of. Bir dakika. Tamam, o zaman bir daha kendi modumuzu açalım. Vallahi bilmiyordum. Allah çarpsın bilmiyordum. Kur'an-ı Kerim çarpsın bilmiyordum. Neyse, devamını getirmeye. Aa! Ama çok kötü oynamaya başladım bir anda. Abi git buna. Hadi hadi ya. Ama nerede doğdum ya? Kralı öldürdüm. Üçüncü müyüm? Neredeyim ben? İkinci mi oldum lan? Ha. Şuna şuna. Ha. Oo. Da. Da. Ya bu git ya. Oğlum, iki kişi mi var haritada? Burada kimse de olmaz inşallah şimdilik. Hı, tamamdır. Haritayı komple alacağım. Şuradan çizgi. Yararsan alacağım. Hayır. Neyse, zaten kazandım. Bunları. Bu ne lan, oynadım tamam. Tabii video kadar olsun, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay da. Bir dakika geliyor. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.